Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'taki ay yetmiş dokuz Brawl Stars'taki OLLIE karakterini deniyoruz. OLLIE. Bir saniye. Ben kamerayı hazırlayayım. Çekeyim böyle. Evet arkadaşlar, OLLIE karakteri deniyoruz. Brawl Stars güzel videoları yarın gelecek. Bugün vaktimiz kalırsa bugün ilk önce deniyoruz. OLLIE. Adı OLLIE bu arada. Herkesi öldürüyoruz, görün. Şöyle. Eğer dört, eğer canı dört yüz birisi varsa böyle vurabilirsiniz. Arkadaşlar şunu öldürdük, seni az önce öldürmüştüm, gördünüz. Bunu da az önce öldürdüm. Dön. Bana göre biraz zor. Hop çap baba. Şu ikisi ölmüş sayılır. Bunu en sona bırakacağım. Bay Robot Bey. Yapma. Yapma. Dur arkadaş, etiketini göstereyim. Top. Böyle ölür. Bak etiketi. Bakın böyle. Puça. Havalı. Havalı ama bu kadar güzel değil. Oh. Canım böyle birisini kadar öldürür. Vallahi çok iyi. Hop, burada böyle öldürelim. Bak. D, I, I, I. Bunu öldürmeyeceğim arkadaşlar. Bayağı uzun. Hop ho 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 ça. Bu hiç sinirlenmiyor ha. Hop hop. Güzel videoları sonra gelecek. O yüzden açıklamasını da okumadım.
Buradasın.
İlk bir dur Brawl Stars'tayım. Video çekiyorum.
Yani P K X'de.
Çıktım bile. P K X D O bir de.
Şey oldu. Kaç oldu saat ya? Geçin içeri. Küçük odanın ışığını kapa Cemre, niye yanıyor?
Öl.
Git. Arkadaşlar ben o küçük odadayım. Evet arkadaşlar. Öldürmemize daha çok var. Ama video uzun olmalı. İzleyin. Arkadaşlar siz videoyu hızlandırın. Ben böyle öldürüyorum. Ama aa güzel bak, hızlı güzel ama. Öl. Canı da çok. Hop ya. Can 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 can. Az kaldı. Tamam. Yüzümü görmeyin arkadaşlar. Yüzümde bir şey yok da. Havamda değilim. Uyuma saatim geliyor. Bir şey bakacağım bir saniye. Ölecek, ölecek. Bak ölünce ben bir şey yapacağım şimdi. İyi bakın. Bakın hazırda kalayım. Hop. Pum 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 pum. Neyse bunu denedik. Karşı var. Kulübümüz bu. yirmi sekiz kişi. Son iki kişi. Açıklamayı okuyorum. Ben Cemre, herkese saygı var. Kurallar beş günde geri atıyoruz. Ve kötü söz yoktur. Nokta nokta yani üç nokta dahası var. Daha kurallar var. Herkes yaşatabilir. İsteyen gidebilir. Söyleyeyim arkadaşlar. Bir bakayım. yedi yüz kupanın altındakini yapmışız. Mesela altı yüz altı yüzleri yapmamışız. beş yüzleri yapmamışız. Kupa beş yüz diye söyleyeyim mi? Çünkü hep kulübüme bakın. Tek Ruru hariç diğerleri hep beş yüz. Ben beş yüz yapıyorum. Herkes beş yüz yüksek. Tam ben değilim. Neyse arkadaşlar. Şimdi OLLIE'yi deneyelim. Sesini duymak istiyorsanız açıyorum. Benim sesimi duymayın.
I'm so rich. Can't touch this.
Arkadaşlar maskesini herkes merak ediyor. Ben erkek söyleyemedim. Arkadaşlar bir gizem var. Ama onu diğer videoda söyleyeyim yoksa gizem ortaya çözülür. Bakın hop jump bana bibi jump ba da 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 ba da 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 ba da da poki üç dört ba bir dinleyelim.
I stay lit, you Bro.
Duydunuz mu sekiz bir öyle bir ses geldi. Neyse ben onu deneyecektim. Ne yapalım, denemedik. Denedik ya da. Bir kostümde bu var arkadaşlar. Savaşta OLLIE gizemli bir karakter. Bunu alıyorsunuz. Ucuzmuş he, verebilirim ama pahalı babamız. Bakın bunları ama burada niye seksen elmas falan yokmuş. Şuradan almayacağım. Bakın diğer kostüm bu. OLLIE. İyi bakın.
I'm not sure, just politically efficient.
Allah Siz tamamen. Evet, edeceğiz. Şimdi eğitim maçı. Ne gelecek? Elmas kapmaca. Eğer OLLIE ile elmas kapmaca oynarsanız izleyin, böyle olur. Ben kötü oynuyorum, haberiniz olsun. Böyle vuruş, böyle ben buyum işte. Çemlik sandım. Yani, bu arada arkadaşlar, oha! Lan ne olmuş? Minecraft olmuş. Oha, Minecraft olmuş oyun. Oha. Adamlar üzülüyor ya. Minecraft olmuş şu ne? O ya da dur. Neydi? Mario, Mario, evet Mario olmuş oyun. Oyun Mario olmuş. Buldozer. Sıkıştırırız köşeye. Benim bu karakteri aldım. Ay oyun Mario olmuş canım, Minecraft. Şuradan esirgeme alıyoruz. Öndeyiz. Bebeler öndeyiz. Şu önde değiliz. Şuraya geçtik. Şunu öldürsek biter işte. Şunu öldür. Öldürsem olur da. Şu an öldürüyorum onu da Molly yeri deniyorum. Atıcı engelleme çıkıyor. O ne? Onu biliyorum ben, söylerim. La. Bakın engelleme çıktı. O yapamamak anlamına geliyor. Öl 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 öl.
Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Doğrudan vallahi geberir. He. Kazandık. Bir tane sprey sıkalım. O iki kişi öldürmüşüm. Bu kadardı. OLLIE'yi denedik. Görüşürüz.